Damat geliyor. <laughs>
Aa, hadi maşallah, maşallah.
Hadi, hadi, hadi.
Yaşa, bir daha, bir daha.
Hadi.
Ah, bravo. Gel bir dakika. Babacığım öpeyim babacığım.
Hadi bakalım gel.
Canım.
Hadi.
Oh, anneciğim seninkini de.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Evet, sağ ol anneciğim.
Her ikinizi de. Hadi bakalım.
Anneciğim.
Anneninkini de şey et. Hadi bakalım. Geç şimdi amcanınkini de. Dur, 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 dur. Dur, aha. Hadi.
Yüz görümlü.
Hadi ver, ver.
Yüz görümlüdür. Anneciğim sizinkini de öpeyim. Babacığım hürmetler ederim. Oh.
Ne kadar yakışmış gelinlik değil mi? Ah! Allah mesut etsin inşallah. Ha işte orada! Yürü kız! Tebrikler yavrum, tebrik ederim. Yastıkta kocayın inşallah.
Hüş, hüş, hüş! Sizin işiniz bitti kızlar.
Sana ne canım?
Siz bana gelin bakayım ha. Sana da bir hat. <laughs> Hadi bakalım oyuna. Hop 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 hop! Durun bakalım, hep biz mi oynayacağız? Hanımlar da oynayacak. Hadi çalın iyi bir şeyler bakalım. Ay maşallah, hadi hop! Hadi hadi hadi! Hadi Hüsniye, hadi bakalım sen de. Aa, aa.
Aa Hüsniye kalk diyorum sana, oğlumuzun düğünü bu, hadi kalk oyna bakalım, hadi!
Aa, nasıl oynarım ayol, aa, olmaz! Aman!
Hadi göster canını, hadi hadi! Hadi bakalım göster, ha! Ha, hadi! <laughs> Maşallah, hadi bakalım! Ha.
Bayın bayanlar, baylar. Efendim, mahallenizin muhtarı olaraktan bu muhteşem gününüzde efkâr-ı umumiyenizi temsil ederek mahalle halkının size acizane bir hediyesidir.
Aman efendim, ne zahmet ettiniz? Hı?
Bir dakika hayatım, şimdi geliyorum. Geldim sevgilim.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Güne Bakış'ın 6 Ağustos 1975 Çarşamba günkü programını açarken televizyon yayın alanımız içinde şu anda ekranlarının başında olan sizlere sayın seyirciler en iyi dileklerle en içten selamlarımızı gönderiyoruz.
Hayatım. Hüsnücüğüm.
Bu arada futbol sevenlere bir sözümüz var. Yaz sıcağına rağmen futbol heyecanı İstanbul ve İzmir'i sardı diyebiliriz. Bilindiği gibi Türkiye Spor Yazarları Kupası çekişmeli maçlarla başladı. İstanbul'da oynanan Beşiktaş-Galatasaray maçı biz yayına girerken bitmek üzereydi. Programımızın sonunda gerek bu maçın son durumunu, gerekse öteki karşılaşmaların sonuçlarını sizlere iletmeye çalışacağız. Futbol meraklarına bu hatırlatmadan sonra şimdi film haberlerimize geçmeden ki bu akşam magazin aktüeliteye biraz ağırlık veriyoruz. Evet.
Şimdi biraz da yarınki hava durumuna bakalım. Televizyon yayın alanına giren bütün illerde hava, sevgili seyirciler biraz ısınacak, 70 derece bol güneşli bir havada kar yağışı bekleniyor.
United Press International Ajansı'nın haberine göre Watergate olayına adları karışanlardan 39'u ya mahkum oldu ya da suçluluğunu kabul etti. Aralarında Beyaz Saray eski Genel Sekreteri ve başkanlık danışmanlarının bulunduğu 7 sanığın duruşması ise 30 Eylül'de başlayacak. Resmi kayıtlara göre